Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nurul İzah dersimizden Babı Teyemmüm. Teyemmüm babı. Şurutu sıhhatihi. Teyemmümün sahih olmasının şartları. Yasıhu teyemmüm sahihtir. Bir şurutin semaniyetin. 8 şart olduğu zaman teyemmüm almak sahih olur. El-evvelü en niyetü. Birincisi niyet. Ve hakikatuha, niyetin hakikati nedir? Akdül kalbi. Kalbin bağlanmasıdır. Alel fiili işe. Yapacağın işe kalbinin karar etmesi, ona bağlanmasıdır. İlla dilden söylemen gerekmez yani. Vaktuha, niyetin vakti ende darbi yedihi. Elini vurduğu andadır. Vururken yani o anda. Ne üzere? Ala ma şey üzerine ki yeteyemmemu teyemmüm ediyor bir o şeyle. Toprağın üzerine eli vuracağın anda kalbinden teyemmüm etme niyetini geçirmek işte. Şurutu sıhhatin niyeti selasetun. Sıhhat, niyetin de bir de sahih olmasının üç şartı var. Şurutu sıhhatin niyeti, niyetin sıhhatinin şartları da selasetun üç tanedir. Yani niyet kimden geçerlidir? Bir, el-İslam, Müslüman olması lazım. Diğeri ve temyiz, yani buluğ çağına ermiş olması lazım. Ayırabilecek yaşta olması lazım. Vel ilmu bima yenvihi. Bir de niyet ettiği şeyi bilecek. Ne için teyemmüm alıyor? Onu bilecek. Ve yüşteratu şart koşulur. Li sıhhati niyeti teyemmüm. Teyemmümün niyetinin sayılması için ne için olan teyemmüme? Lis salati, salat, namaz yani. Bihi o teyemmümle. O teyemmümle, alacağı teyemmümle namazın sahih olması için niyetin sıhhati sahih olmasının şartları var. Bu nedir? Ahadu selaseti eşya. Üç şeyden biridir. Demek ki namaz için olan teyemmümde üç tane daha şart var. İmma niyetü tahareti, ya temizlik yapmaya, Allah için yani temizlik, taharet niyeti olacak. Ev istibahati salati veya namazı kendine mübah kılmak, namaz kılayım diye niyet edecek. Ev niyetu ibadetin maksudetin. Niyet ibadetin, bir ibadete niyet edecek. Ama maksudetin, maksud olan bir ibadet. Öyle bir ibadet ki la tasıhhu, sahih olmaz o ibadet biduni taharetin, abdestsiz. Abdestsiz olmayan bir ibadeti kastedecek. Dolayısıyla fela yusalli ve kılınmaz bihi onunla. Evet. Demek ki o teyemmümle kılınmaz. Ne zaman da kılınmaz? İza neva niyet edince et teyemmüme fakat sadece teyemmüme niyetse sırf teyemmüm etmekle dolayısıyla namaz onunla kılamaz diyor. Ev ya da nevahu o teyemmümde niyet etti. Niye li kıraatil Kur'an. Kur'an okumaya niyet etti. Halbuki velem yekün değil, cünüben cünüp değil.
Evet. Dolayısıyla cünüp değilse Kur'an'ı ezberden okuyabilir abdestsiz. Cünüpse okuyamaz, o yüzden alması farzdır teyemmüm. Ama cünüp değilse abdestsiz okuyabilir. Bu durumda Kur'an okumak için niyet etse teyemmümü, o teyemmümle namaz kılamaz. Evet. Demek ki sırf teyemmüm kastıyla teyemmümlü durayım diye alırsa o zaman onu namaz kılamıyor. Demek ki ne yapması lazım? Mutlak taharet. Namazı kılmayı kendine etmek, namazı kılmayı kendine vaat etmek için veya maksut bir ibadet. Mesela tavaf diyelim. Mesela diyelim Kur'an-ı Kerim'i secde etmek mesela diyelim, secde. Tilavet ayetini okumak, secde. Okuyup secde etmek. O secde nedir? Abdestsiz olmaz. Es-sani ikincisi, demek ki sıhhat şartları 8 taneydi. Birincisi niyetti. İkincisi el özrü, özür. Öyle özür ki el mübihu, mubah kılıcı, neyli teyemmümü, teyemmümü serbest eden bir özür olması lazım. Ne gibi? Kebudihi, uzak olması gibi, neyden, ne miktar? Milen. Bir mil kadar. 2 kilometreye yakın. Neden uzak olacak? An ma'in, sudan. Yani yürüyerek gitmek meselesi olduğu zaman, araba varsa sorun değil. Velev fil Mısır, şehir içinde de olsa oraya ulaşması yürüyerek zor ise 2 mil kadar, o zaman suyu git oradan al demezler. Ve usulü marazın, hastalık has olması, yani kişi hastadır, kullanamıyor suyu. Ve beredin, soğukluk has olmuş. Yakaf, korkuyor, minhu, ondan dolayı neyi korkuyor? Et telefe. Azasının telef olacağını, yani soğuk suyu kullanırsa veya soğukta giderse azası zarar görecek. Veyahut da evil maraza veya hasta olacak. Bu durumlarda korku varsa, yani korku deyince zannı galiptir. Zannı galip varsa o zaman hasta sayılır ve engel var sayılır. Ve hâfi aduvvin, düşman mesela. Su var, suyun başında düşman var. Düşman korkusu. Ve ataşın, elinde su var, matarasında su var ama yolculukta dağda bayırda çölde kalmış, susuzluk tehlikesi olabilir. O yüzden su yok gibidir. Ve ihtiyacın, suya ihtiyaç var. Ne için? Li'acinin, hamur yapmak için, yemek yapmak için. Mesela la litabhi marakın, çorba pişirmek için değil de sadece ekmek, yani asıl ana madde olan ekmeği yapmak için olan su, o artık nedir? İhtiyaç maddesidir. Onu abdestte kullanamaz. Su yok gibidir. Ve lifakte aletin, suyu çekecek alet yok. Yani yanında kovası yok. Suyu kuyudan alacak ip yok. Bu durumda su yok gibidir. Ve hafi fevti salati cenazetin. Bir de cenaze namazını kaçması korkusu. Abdeste giderse cenaze hemen kılınıp gider. Ev aydi veya bayram namazı. Bu da aynı şekilde çabuk kılınır ve bir daha onun kazası yok. Dolayısıyla bunlar da teyemmüm alır. Vele binaen, isterse bina, yani namaza başlamıştı. Arada abdesti bozuldu. Gidip de alıp abdest alayım derse yetişemez. Böyle olsa da hemen ne yapar? Teyemmüm edip tamamlar. Veya ilk başlayacak, İlk başlayacak, daha cemaat toparlanırken abdesti bozuldu. Hemen koşup abdest alayım derse yetişemez. O zaman gene ne yapar? Teyemmüm eder. Veleyse yoktur, değildir minel özür, özürden değildir ne? Havfu fevtil cumati. Cuma namazı kaçar diye teyemmüm almak serbest değildir. Vel vakti, vakit namazı kaçar diye teyemmüm almak serbest değildir. Orada kaçırmaması lazım. Kaçırırsa kazası var. Yani Cuma'nın kazası yani öyle. Vaktin kazası da kazasıdır. Es-salis üçüncüsü en yekûne olmasını et teyemmümü teyemmüm bi tahirin, temiz bir maddeden. Onu temiz bir madde yapacak. Min cinsil ard, yer cinsinden. Mesela kettura, toprak gibi. Vel hacer, taş gibi. Vel ramil, kum gibi. Bu şeyler. Toprak cinsi. Lel hatap, odun olmaz. Vel fiddati, gümüş olmaz. Ve zehebe, altın olmaz. Bunlar topraktan çıksa bile toprak cinsinden değil. Bunlar yanmakla erir kül olur. Toprak yanmaz, erimez. Ve rabi dördüncüsü istiabul mahalli. Mahalli mes edeceği, yani teyemmüm ederken ellerini süreceği mahalli kaplamak bilmesi mesle. Yüzünün tamamını, kollarını falan tamamen böyle kaplamaktır. El hamis beşincisi en yemsaha meshetmesi bi cemi'il yedi. Elin tamamını. Elin tamamı ile. En yemsaha mesheder neyle? Bi cemil yedi. Elin tamamıyla. Elin uçları değil yani. Hepsi tamam komple. Avucun tamamıyla meshedecek. Ev bi ekseriya veyahut da ekserisiyle. Hatta lev mesela biz usba'ayni iki parmakla mesetse la yecuzu, o caiz olmaz. Velev kerrere tekrar tekrar yapsa bile bunu iki parmağı böyle. Hatta istevabe kaplasa bile, ağzı kaplasa bile gene olmaz. Bir hilâfi mesir re'es. Baş mesinde böyle değil. İki parmakla suyla ıslatıp başına mesetse, bir daha ıslatıp mesetse, bir daha ıslatıp mesetse, böyle ayrı ayrı sularla mesetse o zaman başın mesi oluyor. Bunda olmuyor. Evet. Es-sadisu altıncısı en yekûne olması bir darbeteyn. Mesin olması bir darbeteyn. İki vuruş. Bir batınıl keffeyn. Avuçlar içiyle iki vuruş olacak. Biri yüzü için, diğeri kollar için. Böyle fi mekanın vahidin aynı yerde olsa bile. Yani aynı toprak kullansa bile o toprak müstamel olmuyor. Suda öyle değil. Suyu kullandığı zaman artan suyu kullanamaz. Toprakta kullanmakla müstamel olmuyor. Yekumu kaym olur mekamet darbeteyni. Evet. İki vurmak yerine. Ne kaym olur? İsabetü turabi, toprağa isabet etmesi, değmesi, neyle bir cesedi bedeniyle. Ne zaman da bu izâ mesahahu toprağı bedenine mesettirirse, sürterse biniyeti teyemmüm, teyemmüm niyetiyle. Yani toprağa yatıp kumlarda yüzünü, kollarını teyemmüm niyetiyle toprağa sürerse ne oluyor? O da iki vuruş, iki vurup da elini yüzünü meshetmek gibi olur yani diyor. Eslam'ın sekizincisi zevalumma ol bir şeyin gitmesi ki yemneul mesha, meshetmeye mani olan maddelerin atılması lazım. Abdesti de böyle değil mi? Evet. Keşşem'in mum gibi ve şahmin iç yağı gibi mesle mani olan şeyleri kaldırmasıdır. Evet.
Ve sebebuhu, teyemmümün sebebi ve şurutu vücubihi, vacip olmasının şartları. Ve sebebuhu, sebebi ve şurutu vücubihi, vacip olmasının sebebi kema zükire fil vudu, abdestte zikredildiği gibidir. Abdest almak niçindir? Namaz kılacağız. Şartlar orada sayıldı. Erkânü teyemmüm, teyemmümü meydana getiren temeller. Rükünnahu, iki rükünü nedir? Messul yedeyn, iki elleri meshetmek, vel veçhi, bir de yüzü meshetmek. Sünnet-ü teyemmümü, teyemmüm sünnetleri. Ve sünnet teyemmümü, teyemmüm sünnetleri seb'atun yedidir. Et tesmiyetü, besmele çekmek fi evveli, evvelinde. Ve tertibu, sırayla yapmak. Önce yüz sonra kollar. Vel muvalatu, peş peşe yapmak, ara vermemek. Ve ikbalül yedeyn, iki eli ileri sürmek. Ba'de vadihima, yere koyduktan sonra fit turab, toprağa koyduktan sonra onları ileri sürmek. Daha sonra ve idbaruhuma, geri çekmek. Sonra ve nefduhuma, silkelemek. Ve tefricül esabi, parmakları açmak. Yere koyarken parmaklar açık olacak. Ki toprak aralarına girsin. Hatta davet diyorlar, bir vurup da şöyle parmakları ilerlemek lazım. Evet. Yüzük, müzik varsa hep çıkarılacak. Yüzük, bilezik, saat, kolye varsa hepsi çıkarılacak. Su gibi değil bu. Hiçbir şey olmayacak. Tehirü teyemmüm, teyemmümün geri bırakılması. Ve nüdübe menduptur. Tehirü teyemmüm, teyemmümü geri bırakmak kim için menduptur? Limen, o kimse için ki yercu, umuyor, el ma suyu bulacağını umuyor. Ne anda mı? Kable hurucil vakti. Vakit çıkmadan evvel bulacağını umuyorsa o zaman erteler. Ve yecibu tehiru, geri bırakması vaciptir. Kim için? Neyle yani vacip? Bil vaadi, vaat edilmekle, neyle? Bil ma suyla. Suyla yapılan vaat. Ben sana suyu getireceğim diye ona kesin bir haber verilmişse o zaman bekler. Bekleyecek. Velev khafel kada, kadaya kalmasından korksa bile orada garanti olan haberi bekler. Ve yecibu tehiru, tehir vaciptir. Bil vaadi, vaat etmekle, bir sevbi elbise. Adam çıplak, elbisesi pistir yahut da bekle sana elbise getireceğim demişlerse elbiseyi beklemesi lazım. Evis sikai, ya su kabı getirilecek. Bu tabi malem yakafil kadaya, kadaya kaçmasından korkma olmazsa burada oraya kadar bekler, değilse kaza kalmasına kadar beklemez. Hemen ne yapar? Teyemmüm edip kılar. Elbisesi yoksa yere oturarak üstünü başını biraz şey yaparak öyle kılar. Ama suyu getireceğini söylerse demek ki su var gibidir. Orada bekler. Talebul ma, suyu talep etmek, suyu araştırmak. Ve yecibu talebul ma'i, suyu talep etmek, araştırmak vaciptir. Ne vakt, nereye kadar? İlâ miktarı erba'miyeti hatvetin. Erba'miyet 400 hatve adım. 400 adım miktarınca olan mesafeye kadar araması vaciptir. Ama in zanne, zannediyorsa kurbe yakınlığını, hem de mal emni, yolda da emniyet varsa, veyla hem yakın değil, hem ummuyor, hem emniyet yoksa fela, araştırması, talep etmesi vacip olmaz.
Ve yecibu vaciptir talebu suyu araştırmak kim için? Mimmen o kimse için ki huve o kişi ma'hu onun yanındadır. Yanında bulunan kişi. İnkâne olursa tabi bu kişi fi mahallin bir mahalledeki la teşehhu bihi. Yani çok kıymet vermiyor bihi suya en nüfusu insanlar, kişiler. Evet. Yani cimrilik yapılmayan bir yerde suyu araştırması lazımdır. Evet. Ve yecibu talebu suyu istemesi lazım. Şimdi mimmen o kimsenin ki huve o su mahu o kişiyle beraberdir. Huve o su diyeceğiz. Mahu kişiyle beraber. Yanında olan bir adam var. Onda su var. Tabii ne zaman da onu isteyecek ondan. İnkâne fi mahallin bir mahalledeki la teşehu bihi suyla cimrilik yapmıyor en nüfuslu insanlar. Orada serbest su bol yani. Ve en lem yu'tihi ona vermezse suyu ve en lem yu'tihi ona suyu vermezse bile diyelim ona. Suyu vermezse bile. İlla ancak veriyor. Ve en lem yu'tihi ona suyu vermiyor. İlla ancak veriyor. Bir semenin mislihi. Misli normal değerinde veriyor. Bu durumda lezimehu ona lazımdır. Şirauhu suyu satın alması büyük işte. İnkâne tabi mahu beraberinde varsa fadilen fazla para an nefakatihi geçiminden hariç, yol parasından hariç bir parası varsa, alacak parası varsa o zaman alması lazımdır. Yoksa o zaman ne yapar? Artık o zaman tembih eder. Zaten fahiş fiyatla satılıyorsa o zaman ne yapar? Tembih eder, almaz. Es-salatu bit teyemmüm. Teyemmümle olan namaz. Ve yusalli kılar bit teyemmüm teyemmümle el vahidi tek bir teyemmümle kılar. Ney ma şayet dilediği namazları minel faraiz farzlardan ve nevafil nafilelerden. Teyemmüm artık ne olduğunun abdest oldu. Ve sahhat takdimuhu teyemmümü önce almak caizdir. Sahihtir alel vakti vakitten önce vakit girmeden de alabilir. Çünkü suyu bulamayacak kesinse artık alır. Velev kâne ekserul beden bedenin ekserisi olsa ev nısfuhu ya da yarısı olsa cerihan yaralı olsa teyemmümü teyemmüm eder. Bedenin ekserisi ve yarısı yaralıysa su kullanamıyorsa orada o zaman teyemmüm eder. Ve inkâne ekseruhu sahihan bedenin ekserisi sahihse sağlamsa gasellehu sahih yerleri yıkar ve mesela cerihan arızalı hasta olan yerleri ne yapar? Mesheder. Islak elle mesheder. Ve la yecma'u beynel gasli ve teyemmüm. Yani bazılarını yıkayayım bir de teyemmüm alayım demez. O yıkayamayacağı yerleri ıslak elle mesheder. Nevakıdul teyemmüm. Teyemmüm bozan şey nedir? Ve yankuduhu teyemmüm bozar. Nakıdul vudu. Abdesti bozan şeyler teyemmümü de bozar. Tavel kudretu alestimalil mail kafi. Kafi yeterli. Yeterli suyu kullanmaya olan kudret. Suyu kullanmaya gücü var. Ve suyu da buldu yani. Bu durumda teyemmüm bozulur. Evet.
Hani var ya kısası, eşek anırdığı zaman abdest bozuldu diyor. İmam öyle anlatmış da hoca cemaatten biri de uyuyormuş. Tam o sırada uyanmış. Eşek anırınca abdest bozuldu demiş hoca. Aa dedi, bu hoca yeni bir şey çıkarttı. Eşek anırınca abdest bozuldu dedi. Be adam iyi dinlesene. Eşeğin üzerinde adamın suyu varmış. Eşek kayboldu gitti. Adam ara ara yok. Eşeği bulamadı. Bu sefer ne yaptı? Teyemmüm edip namaz kılmaya başladı. Namaza durunca o arada eşeğin anırmasını işitti. Ha, ne oldu şimdi? Su geldi demektir. O zaman abdest bozuldu. Hükmül cerih, yaralı kişinin hükmü. İzâ kâne maktu'al yedeyni ve ricleyn. Yarası üstünde, kollarında yara var. Hayretten elleri de ayakları da kesik. Bu kişinin hükmü nedir? Ve maktul yedeyn, elleri kesik ve ricleyn, ayakları kesik olan kişi. İzâ kâne olunca bir veçhihi, yüzünde cirahatün, yara olsa yüzünde de yusalli kılar, bir gayri taharetin, abdest kılar. Ve la yu'idu, iade de etmez diyor. İyileştiği zaman da iade etmez diyor. Tabi böyle insanların yanında bakıcı olması lazım. Bakıcı ne yapar? Onları ne yapar? Meshettirir, ona abdest aldırır. Şimdi teyemmümün nasıl yapıldığını orada söylemedi. Şöyle söyleyelim. Kolları sıvıyor. Elleri bir yere vuruyor, böyle sürtüyor, silkeliyor. Birinci şeyde yüzünü bütün, yani su değen yerleri böyle bir eli kaldırmadan güzelce sıvazlıyor, mesediyor. Ondan sonra bir daha vuruyor. Sağ elin üç parmağını şöyle, sol elin üç parmağını ayırarak şöyle üçünü ayırıyor. Dıştan geliyor. Geliyor. Dirseğe dönüyor. Sonra içinden döndüğü zaman şu iki parmağını sıkıştırarak çekiyor. Buraya değmeden çıkıyor. Bunu aynı şekilde dışından geliyor. Dirseğe dönünce sıkıyor, kavruyor. İçinden gelip çıkıyor. Bitti. Bu kadar. Tabii daha önce elleri bir vurup da elleri şöyle bir ilerlemesi lazım. Bilezik olmayacak, yüzük olmayacak, elinde saat olmayacak. Evet, bu şekilde yani. Ve üzerinde de böyle herhangi bir hamur, boyama gibi bir şey olmayacak. Teyemmüm bu şekilde alınıp şey yapılır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.